Bu saydıkların asla yeterli değil. Sarhoşun teki seni hayatınla ilgili kandırdı demek. Merhum Mohan Kundura için senin babandı diyor, öyle mi? Bu yeterli değil. Deli bir kadın bir anda çığlığı basıveriyor. otuz yıl önce Mohan Kundura benim kocamdı diyor. Ben bunu kanıttan saymıyorum.
Senin yalancı sarhoş dediğin o insanı annem tanıdı biliyor musun Arkey? Eskiden onun için çalışıyordu.
Eskiden ne fark eder söyler misin? Bin tane çalışanı vardı. Ya bilerek yalan söylüyor ya sen söylesin diye zorluyorsun. Hatta belki de annen deli bile değil ha, ne dersin? Hatta bana kalırsa o senin gerçek annen bile değil.
Arkey, haddini aşma. Bahsettiğin kişi benim annem.
Asıl sen haddini aşma Sultan. Benimle kendi evimde böyle bağıra çağıra konuşamazsın.
Hayır Arkey, burası sadece senin evin değil. Burası benim de evim. Ve annemin kaybettiği her şeyi alana kadar burada kalacağım. Ona her şeyi vereceksin. Sen ve annen ona hak ettiği her şeyi vereceksiniz. Bunu sağlayana kadar hiçbir yere gitmiyoruz.
Her şey mi? Her şey derken? Her şey. Her şey. Tabii ya. O gece aslında her şeyini kaybettin. Benim Madhu'yla evlendiğim gece. O gece birden bir mucize oldu, öyle değil mi? Ve Allah birden anneni sana gönderdi. Ve aynı gece kendi kendine bir karar verdin. Bu hayatta en nefret ettiğin, düşman gördüğün insandan öcünü almaya yemin ettin, öyle değil mi? Söyle.
Saçmalaman bitti mi Arkey? Bitti mi?
Bitti. Getir.
Arkey, lütfen sakin ol.
Ben çok sakinim karıcığım. Son nefesimde bile bu kadar sakin olabileceğimi hiç sanmıyorum. Sultan çok kızgın. Biraz rahatlamalı.
Çek defteri.
Al. Kendin yaz. Sana açık çek. İstediğin miktarı yaz. İstediğin kadar. Bu arada bu parayı saçma sapan hikayene inandığım için verdiğimi düşünme. Öyle bir şey kesinlikle yok. Asla inanmıyorum. Sana bu parayı sırf anneni alıp bu evden götürmen için veriyorum. Çünkü size bu evde yer yok. Ben burada kendi ailemle rahat ve huzurlu yaşamak istiyorum. Bu bir rica Sultan. Kimseyi etkilemeye ihtiyacım yok. Öyle değil mi? Al. Sakın bana şunu söyleme. Hayatta bana bağışlanan ya da önüme atılan parayı hiç kabul etmedim deme.
Baksana. En azından çeke kaç yazacak onu görsek.
Ben yaptığım bağışın miktarına bakmam Sultan.
Mira Mohan Kundra. Ben bu ismi geri istiyorum.
Hiçbir bankanın gücü bana bunu vermeye yetmez. Ne sen ne de ailem bu borcu bir bankaya asla yıkamazsınız.
Söyle bakalım, oyun bitti, perde indi mi artık? Başka bir şeyler de istiyor musun?
Sen beni ne sanıyorsun? Buraya para dilenmeye mi geldin? Demek gerçekten aptalın tekiymişsin sen Arkey. Niyetim asla seninle yarışmak olmadı. Sen kendi hayatını yaşadın, ben de kendi hayatımı. Hatta kaderin seni bana kardeş olarak vermesinden ne kadar nefret ettiğimi anlatamam. Dünyada kimse kalmamış gibi neden ille de sen? Ben şu an sadece annem için buradayım. Kaybettiği saygınlığını ona geri kazandırmak için. Ve bütün dünya gerçeği bilsin istiyorum. Mohan Kundra'nın ilk eşi benim annem. Senin annen değil.
Yalan. Yalan söylüyorsun. Sen, sen ve annen yalan söylüyorsunuz. Bütün bunlar bir yalan. Kocamı istediğiniz kadar suçlayabilirsiniz ama ben daima karşınızda işte böyle dimdik duracağım. O sadece bir kez evlendi. O da benimle. Dinle Sultan. Ben... Ben senin neler yaşadığını tabii ki anlayabiliyorum. Seni her ne kadar tanımıyorsam da içimden bir ses diyor ki sen kötü bir insan değilsin. Bu söylediklerinin bir kısmı belki doğru. Gerçek.
Anneni gerçekten otuz yıl sonra bulmuş olabilirsin. İhanete uğradığını da öğrenmiş olabilirsin. Ama bütün bunların benim ölmüş kocamla bir ilgisi olması mümkün değil. Ben tabii ki söylediklerin tamamen yalan diyemem. Senin duyduğun acıyı çok iyi anlıyorum. Çünkü ben de çok sevdiğim birini kaybettim. İhanete de, haksızlığa da uğradım oğlum. Hayatta ben de yaşadım bu acıları. Ama Sultan, bu sana kimsenin evine böyle zorbaca girme hakkı vermez. Kimseyi böyle suçlayamazsın.
Anne, hikayem diye anlattığı şey yalan, uyduruyor. Onun tek istediği benden intikam almak.
Rishabh, bırak onunla ben konuşayım. Dinle Sultan. Bir alkolün sözlerine inanarak buraya, evimize kadar girip bizi, beni ve oğlumu nasıl suçlayabiliyorsun? Özür dilerim. Ben de saygısızlık etmek istemem. Ama yıllardır akli dengesi yerinde olmayan bir kadının sana, sana söylediklerine nasıl bu kadar körü körüne inanırsın? Bence onun söyledikleriyle senin duyduğun şeyler aynı şeyler değil. Bazı şeyleri karıştırıyorsun. Bence sen erken hüküm veriyorsun.
Bayan Rada, çok haklısınız. Elimde haklı olduğuma dair sağlam bir kanıtım yok. Ne yazık ki yok. Bir alkolin bir de annemin sözleri var. Onları dinleyip geldim. Bayan Rada, siz bir annesiniz. Size bir anne olarak sormama izin verin. Oğlunuzun size yalan söyleyip söylemediğini hemen anlamaz mısınız? Bir anne bunu hissetmez mi? Anneler ve çocukların aralarında böyle bir bağ var. Bir anne oğlunun yalanını nasıl yakalarsa oğlu da onu yakalar. Bir çocuk da onun yalan söyleyip söylemediğini anlar. O doğru söylüyor. Ben bundan adım gibi eminim. Bütün dünyanın gözü önünde benim annem delinin teki ve ne dediğini bilmiyor. Ama benim için o sadece benim annem. Ve bir anne istese de oğluna yalan söyleyemez Bayan Rada.
O gerçekten de Mohan Kundra'nın karısıydı.
Babamın adını ağzına alma Sultan.
Arkey sakin ol lütfen. Arkey.
İki şey söyleyeceğim. İlki, bir daha babamın adını o pis ağzına almayacaksın. Gelelim ikincisine. Diyelim ki ağzına aldın. Saygılı ol. Ondan saygıyla bahset. Ve evimi terk et şimdi. Hadi.
Benim de iki çift lafım var. İlki, benim hayatımda saygı çok önemlidir. Ama bunu benden sadece layık olan alır. İkincisi ise buradan bir yere gitmiyorum. Çünkü bu kez söz konusu olan annemin itibarı ve kendine olan saygısı. Herkes onu Mohan Kundra'nın eşi olarak bilip kabul edecek. Hak ettiği yere gelecek.
Sen iyice haddini aştın.
Bayan Ada, az önce bana dediniz ki alkolik bir adam ve aklı yerinde olmayan bir kadına güven olmazmış. Öyle olsun. Onları öyle kabul edelim. Söyleyin bana. Siz eşinizin neler yaptığını hiç mi hissetmemiştiniz?
Az önce söylediğini tekrar et. Söyle.
Biliyorum. Babana saygın çok büyük. O senin gözünde idol olabilir. Madem o kadar yüce bir adam, annene sor o zaman. Ben gerçekten haklı mıyım? Yoksa size yalan mı söylüyorum? Adım gibi eminim ki annen kendi adına gerçeği biliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.